Uzun saçların başıma dolansın, dudaklarım artık bu sene kansın.
Müjgan. Necmiye nerede?
Saadetimizi herkes kıskansın. İlk olup kalbime sen sona kalsın. Gözlerine kalbim muhafaza olsun.
Selim. Selim. Allah'ım ne yapacağım ben?
Necmiye? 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 Ne oluyor? Nereden geliyorsun?
Abla ben bir bahçeye çıkmıştım hava almak için.
Ağladın mı sen? Necmiye bir şey var. Ne oluyor?
Abla ben bir odama çıkayım mı? Biraz dinleneyim.
İyi de daha abinle Feride'nin şerbetleri içilecek.
Vallahi halsiz hissediyorum biraz.
Feride. Utanacak bir şey yok. Herkes tanıyorsun zaten.
Her gününüz baldan tatlı olsun. Hadi bakalım ağız tadıyla inşallah.
Biz en iyisi yok. Yemeyecektik zaten. Değil mi Feride? Yemeyecektik biz.
Yemeyiz zaten.
Yemeyeceğiz.
Ebe önünüze koyun da. Siz bilirsiniz koy. Sen sanki çok rahatsın. Hiç heyecanlı değilsin.
Rahatım, hiç heyecanlı değilim tabii.
Maşallah.
Emirim, düğün ne zaman?
Çocuklar ne zaman isterse biz hazırız.
Mektep bitince inşallah.
Kamran, bunlar hemen torun isterler ona göre.
Lazar amca.
Feride çok yoruldu. Biz artık müsaade isteyelim. İstirahate çekilmesi lazım. Öyle değil mi Feride? Evet.
Hekimliğinizi de hemen gösterdiniz.
Kusura bakmayın.
Yavrum, sen de eşlik et. Adettendir.
Maşallah size hemşire. Ah, hemşirem çok güzel oldu. Canım. Kamran abi senin de.
Sizi tekrar tebrik ederim. Hayat yolunda asla birbirinizin elini bırakmayın.
Bırakmayız, hiç merak etmeyin. Bırakmayız.
Sağ olun. Mutluluklar Ferideciğim.
Merci, monsieur.
Tekrar tebrik ederim.
Merci.
Monsieur. Tebrikler.
Merci mademoiselle.
Saadetler diliyorum.
Merci.
Ne yalan söyleyeyim, başlangıçta sizi hiç tasvip etmedim. Hele mektepte. Çok endişelendirdiniz beni. Fakat şimdi böyle görünce çok güzelsiniz, çok. Öyle bir bir olmuşsunuz ki sanki biriniz göz, diğeri bebeği.
Değil mi masör?
Mutluluklar.
Merci.
İyi ki kavuşmuşsunuz.
Merci, monsieur.
Yardım edeyim mi?
Çok güzelsiniz. Çok tatlısınız yahu ama benim size baktıkça gülesim geliyor. <laughs> Şşt! Siz pıkırdamayın rica ediyorum. Süzüm süzüm süzüleceksiniz siz. Adettendir.
Aa, Feride'nin maşallahı var. Aşağıda nasıl süzülüyordu öyle?
Öyleydi. Senin de benden aşağı kalır yanın vardı sanki.
Feride, kirpiklerinin farkında değilsin. Böyle kıpır kıpırdı.
Öyle miydi? Hiç farkında değilim. Ne zaman normale döneceğiz acaba?
Ben bir çıkayım. Siz normale dönersiniz.
Çok tuhaf hissediyorum.
Ben de. Ben de. Elim ayağım titriyordu aşağıda. O kadar heyecanlıyım ki. O kadar mutluyum ki.
Kabul ediyorsun demek ki heyecanlı olduğunu.
Tabii ki. Çok heyecanlıyım. Feride. Rüyada gibiyim.
Hiç uyanmak istemiyorsun değil mi?
Hiç.
Ben de. Hele o kabustan sonra.
Bitti Feride. Bitti. Bir daha seni yanımdan hiç ayırmayacağım. Bencilliğime yenilip gururuma teslim olmayacağım. Merak etme. Hep yanındayım. Ama sen de tek başına her şeyi göğüslemeye kalkışmayacaksın. Tamam mı?
Söz. Küçük çocuklar saçımı çekse bile gelip sana şikayet edeceğim.
Tamam. Feride, ben o günü düşündükçe, o çaresizlikle, o korkuyla tek başına her şeyin üstesinden gelmeye çalıştığını düşündükçe kendime o kadar kızıyorum ki. Ben seni anlayamadım. Anlayamadım Feride. Bir de gücendim, darıldım sana.
Selim seni daha evvel de rahatsız etmiş. Ama sen korkudan kimseye bir şey diyememişsin. Karanlığın içindeki büzüşmüş küçücük Feride'yi düşündükçe onu görüyor gibi oluyorum. Şarkı söylüyor. Çok korkuyor. Ama bense o karanlığın nerede olduğunu bilmiyordum.
Sen her şeye rağmen beni çekip çıkardın o karanlıktan. Bana ışık oldun. Beni hayata döndürdün. Kamran, sen beni ölümün koynundan çekip çıkardın. Yemin ederim ben bir seni yaşayacağım. Bir sana yaşayacağım. Kim ne derse desin umurumda bile değil. Sen bana can oldun, ben de canımın kıymetini bileceğim.
Kim kime can oldu acaba? Kim? Kim?
Aradın mı? Hiçbiri ortada yok. Nerede bu kalfalar? Müjgan nerede ya? Ya konuklarımız gidiyor. Çocuklara haber verin. Size iş buyuran da kabahat. Kendi işini kendin halledeceksin bu hanede.
Feride, benden gitme. Olur mu? Bir gün çalı kuşuluğunu tutup uçup gideceksin diye çok korkuyorum. Benden gitme.
Gitmem Kamran. Sen beni umutsuzluğa düşürmediğin, bana ihanet etmediğin sürece ben senden gitmem.
Seni umutsuzluğa düşürürsem kalbim kurusun.
Herkes yatmış.
Çıkalım mı? Gel.
Nereye çıkıyoruz?
Merak etme. Fazla uzağa değil. Gel.
Çıkıyoruz deyince bu kadar yakına geleceğimizi tahmin etmemiştim. Kamran? Bu ne?
Aç bakalım.
Kamran? Bunu nereden buldun?
Biraz zor oldu ama yetişti.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Feride. Bir de burada. Bir de burada.
Kamran oradan öptüm ya.
Feride ne olur ama yaşlı, hasta, unutkan o. Hadi ne olur.
Sıntır.
Gel benimle. Gel benimle. Annenle babanın tablosu gibi. Seninle benim tablomu yaptırıp yanlarına astıracağız.
Sen beni bugün ağlatmaya yeminlisin anlaşılan.
Ben seni mutlu etmeye yeminliyim. Feride. Annemle konuştum. Evlendikten sonra bu odayı kullanabiliriz.
Konağın en ferah, en büyük odası burası.
Kabul ettiğine çok sevindim. Ona göre eşyaları değişecek çünkü. Mesela diyorum ki şurayı. Şuraya şöyle yatağımızı koyarız. Yanına da beşiği.
Beşik mi?
Beşik tabii. Yani kalkıp yorulma diye. Hemen yanına koyarız, sen uzanırsın. Merak etme. Ben sana yardım ederim. Oğlumuza birlikte bakarız.
Oğlumuza.
Oğlumuza. İlki erkek sonra kız. Sonraki erkek sonra kız. Erkek kız, erkek kız. Erkeklerden futbol takımı kuracağım. Kızları da her vilayette bir muallime göre artık hesaplayıp... Latife ediyorum. Latife ediyorum. Ama Feride düşünsene. O çocukların cıvıltısını düşün. O sofranın kalabalık oluşunu düşün. Uzun yaz gecelerini düşün. İstemez misin?
İstemez olur muyum Kamran? İsterim tabii. Mutlu olurum en birçoğundan.
O halde anlaştık. Çocuklarımız olacak en birçoğundan.
Sıntır. Kamran çok mutluyum, çok huzurluyum. Böyle sanki baştan aşağı şükürden ibaretim. Yani şu an zaman durabilir. O kadar mutluyum.
Feride, mülteciler hakkında anlatılan hikayeleri bilir misin? Hani artık sürgün ve hasrettir ya onların ömürleri. Zaman dursun diyebilecek kadar huzurlu hissettikleri yeri vatanı kabul eder mülteciler.
Göğsünü vatanım saymam boşuna değilmiş demek ki.
Canım.
Kim ki bu saatte?
Levendoğlu Selim burada mı?
Hayırdır? Bir aksilik mi var?
Selim kaçtı.
Nasıl olur? Onun şimdi Yedikule'de olması lazım.
Nakil esnasında kaçtı. Etrafa şöyle bir bakabilir miyiz?
Tabii tabii buyurun.
Burası neresi?
Hadi siz içeri girin.
Olmaz.
Hep bir kilitli burası.
Hep kilitli orası.
Tamam o zaman. Biz de başka yerlere bakarız. Buraya girecek hali yok. Biz şimdi kapıya iki kişi bırakacağız. Olur da siz de bizden önce haber alır duyarsanız mutlaka bize bildirin.
Merak etmeyin. Daha önce Selim'i size nasıl teslim ettiysem tekrar bulup teslim ederim.
Kusura bakmayın, rahatsızlık verdik. İyi geceler.
İyi geceler.
Kemal! Namık! Siz burada kalıyorsunuz. Biz gidiyoruz.
Cumali Efendi anahtarı nerede? Hep üstünde olur beyim.
Abi. İçeride. Öldü.
Ne?
Silah vardı. Sizi öldürmeye gelmişti. Git dedim, dinlemedi.
Allah'ım ne bu başımıza gelen?
Bilerek yapmadım. Yemin ederim bilerek yapmadım. İttim böyle göğsünden gitsin diye, düşsün diye yapmadım. Kaza oldu. Sonra düştüm. Çok kan vardı. Çok korktum abi. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Tamam. Feride, Necmiye'yi al içeri götür. Hadi, hadi içeri girin.
Seyfettin Bey.
Baba.
Enişte. Baba, baba.
Necmiye, ne yaptın sen kızım?
Baba, baba. Enişte, baba.
Baba. Al. Sırtında ağrı var mı? Göğsünde bir sıkışma. Tamam. İlaçlarını yarım saatte bir vermeyi unutmayın.
Kamran, sen nereye?
Selim'i bir kontrol edeceğim.
Ben de seninle geliyorum.
Feride, burada babamla Necmiye'nin yanında kal.
Müjgan abla burada zaten. Hı? Ben de seninle geleyim ne olur.
Feride, burada kal diyorsam burada kal.
Kamran, yalvarırım yanında olmama izin ver. Bu adam bizim nişanımıza geldi. Benim yüzümden geldi. Benim yüzümden oldu bunlar. Beni burada bu bakışlara mahkum bırakma ne olur.
Hadi.